Herkese tekrardan merhabalar. Ben Cansu ve bu da mitoz ve eşeysiz üreme ünitesinin altıncı videosu. Bu videoda yine eşeysiz üreme türlerini incelemeye devam edeceğiz. Ve ilk inceleyeceğimiz konu sporlu üreme. Nedir bu sporlu üreme? Sporların uygun şartlarda gelişip yeni canlılar oluşturması. Peki spor nedir? Kalın bir örtüyle çevrili, olumsuz koşullara dayanıklı, özelleşmiş üreme hücreleridir. Ve bu sporlar en kromozomludur ve uygun koşullarda mitozla yeni bireyler oluşturur. Mitozun altını çiziyorum çünkü eşeysiz üreme ve biliyorsunuz ki eşeysiz üremenin temeli mitoza dayanıyordu. Ve yine aynı konu, sporlarla döllenme gerçekleşmez. Eğer işin içinde bir döllenme varsa mutlaka eşey hücresi vardır. Eşey hücreleri vardır hatta ve eşey hücreleri olduğu için de eşeyli üreme gerçekleşir. Peki kimlerde görülür bu sporlu üreme? Tek hücrelilerden Plazmodium'da, bu bir tek hücreli canlı. Bazı mantarlarda, karayosunu ve eğrelti otu gibi bazı tohumsuz bitkilerde görülür. Yan tarafta da eğrelti otu fotoğrafı görüyorsunuz zaten. Şimdi bu döngünün nasıl işlediğini mantarlar üzerinden anlatalım. Genelde fark etmişsinizdir büyük ihtimalle ben M E B kitabından çektiğim fotoğrafları koyuyorum. Çünkü genelde şemaları güzel oluyor. Yani anlamaya yardımcı olduğunu düşündüğüm için koyuyorum. Umarım siz de böyle düşünüyorsunuzdur. Şimdi bazı mantarların spor keselerinde mitozla çok sayıda en kromozomlu sporlar oluşur. Altın çizeyim önemli yerlerin. Spor keselerinde mitozla çok sayıda ve en kromozomlu. Aynı zamanda sporların kamçısı olmadığından, yani sperm hücresi gibi bir kamçıları olmadığından, kendileri hareket edemediklerinden su ve rüzgar gibi etkenlerle pasif olarak taşınır. Ve bu sporlar koşulların uygun olduğu nemli ortamlarda gelişerek yeni mantarları oluşturur. Şimdi geldik rejenerasyonlu üremeye. Ben önce rejenerasyonun ne olduğunu konuşmak istiyorum. Çünkü işin içine üreme gelince biraz olay farklılaşıyor. Çünkü rejenerasyon aslında her canlıda neredeyse gerçekleşiyor. Ama üremesi ayrı bir olay. Şimdi rejenerasyon ne demek? Değişik nedenlerle zarar gören ya da kopan vücut parçalarını yenileme özelliği. Ve bazı canlılarda doku düzeyinde, bazı canlılarda organ düzeyinde, bazı canlılarda ise vücut düzeyinde gerçekleşir. Şimdi diyeceksiniz bunlar ne demek? Örnek vererek açıklayayım. Şimdi doku düzeyinde gerçekleşenlere örnek kuş ve memeliler. Mesela biz mi memeliyiz biliyorsunuz. Biz aslında memeli hayvanlarız. Ve atıyorum kolunuzda bir kesik oluştuğu zaman vücudunuz o dokuyu rejenere ediyor. Yani onarmış oluyor aslında.
Organ düzeyinde mesela yengeç ve kertenkele. Eminim çoğunuz görmüştür. Mesela kertenkeleyi rahatsız ederseniz, korkutursanız kuyruğunu bırakıp kaçar ve o kuyruk böyle hala hareket etmeye devam eder. Biraz garip bir sahne, eminim siz de bir garip oluyorsunuzdur düşününce ama kertenkele mesela o kopan kuyruğunu yeni kuyruk oluşturabiliyor. Bu mesela organ düzeyinde bir rejenerasyon örneği. Vücut düzeyinde ise planarya ve deniz yıldızı. İşin içine vücut girince, yani yeni bir birey tamamen oluşunca aslında rejenerasyonla üreme oluyor. Birazdan daha detaylı anlatacağım zaten bunu. Mesela örnek olarak kertenkele örneğini verdim buraya. Aynı zamanda rejenerasyonda mitoz, büyüme, gelişme, yeni doku ve organların oluşumu sırasında farklılaşma gerçekleşebilir. Hatırlıyorsunuzdur belki bir önceki videoda hücre farklılaşması ne demek olduğunu açıklamıştım. Ama bir tekrar edeyim şimdi. Hücre farklılaşması tek bir kök hücreden, tek tip bir kök hücreden farklı tipte, farklı işlevde ve daha doğrusu fenotipte, yani fenotip demek pek de doğru değil aslında burada ama farklı görünüşte diyeyim, hücreler oluşması hücre farklılaşması demek. Yani tek bir hücreden birçok çeşit hücre oluşuyor. Peki bu nasıl bir şey? Mesela biz yumurtayla sperm ilk döllendiği zaman mini minnacık bir tane hücreydik. Ondan sonra bölündük, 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 bölündük. Kocaman bir organizma haline geldik. Ve siz de farkındasınızdır. Gözümüz farklı, kulağımız farklı, dilimiz farklı. Yani aslında hücrelerimizin işlevleri farklı oluyor. Bu aslında hücre farklılaşması demek.
Aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Kertenkele örneğin kendi kuyruğunu, kopan kuyruğunu yeniden oluşturduğu zaman ilk olan kuyruğu tamamen aynısını da yapamıyor. Yani yüzde yüz rejenere etti, eskisinden çok daha iyi oldu gibi bir kaide de yok.
Canlıların gelişmişlik düzeyiyle de rejenerasyon yeteneği ters orantılıdır. Neden diye soracaksınız. Gelişmişlik düzeyi aslında bir canlının ne kadar kompleks, ne kadar karmaşık olduğu ile ilgili. Bunu şöyle aklınızda tutun. Mesela bir puzzle yapıyorsunuz. Biri beş yüz parçalık, diğeri iki bin parçalık. iki bin parçalık olan daha gelişmiştir, daha karmaşıktır, daha detaylıdır. Yani beş yüz parçalığa göre daha iç içe girmiş, daha farklı olayları vardır. Evet, beş yüz parçalık puzzle'ı en baştan yapmak iki bin parçalığı yapmaya göre daha kolay. Bu da aslında aynı şey. Daha kompleks bir yapıyı onarmak, daha basit bir yapıyı onarmaktan çok daha zor. Bu yüzden canlıların gelişmişlik düzeyiyle aslında rejenerasyon yeteneği ters orantılı. Keşke biz de rejenere edebilsek. Kolumuz falan tekrardan çıksa. Ama maalesef öyle bir şey yok. Geldik rejenerasyon ile üremeye. Üreme kısmı. Şimdi demiştim ya az önce. Bazı canlılar vücut parçalarını, yani vücut düzeyinde rejenerasyon geçirebiliyorlar. Tanımı da zaten bazı canlıların kopan vücut parçalarının eksik kısımlarının tamamlanmasıyla yeni canlılara dönüşmesi.
En tipik örneklerinden biri deniz yıldızıdır. Bunu mutlaka sorarlar testlerde. Çok severler sormayı çünkü herkesin gördüğü bir canlı aslında. Mesela deniz yıldızında kopan kol, merkezi disk denilen şu ortadaki bölgeden pay almamışsa rejenerasyon organ düzeyindedir. Şimdi bu ne demek? Bu merkezi diski şöyle düşünün. Mesela e, deniz yıldızının beyni gibi düşünün. Yani diğer kolu koordine edebilecek bir sistem olmadığı için o kol aslında yani yok olup gidiyor. Ama kalan, yani beyni olan, beyinsiz olmayan deniz yıldızı kolunu tamamlıyor. Yani organ düzeyinde rejenerasyon geçiriyor. Vücut düzeyinde rejenerasyon ise kopan kol merkezi diskten pay almışsa bundan yeni bir birey meydana geliyor. Nasıl? Hem kolu kopan e, deniz yıldızı kendi kolunu tamamlıyor, hem de kopan kol kendini bir deniz yıldızına tamamlıyor. Zaten burada da görüyorsunuz ki onu. Yani bu detay birazcık önemli. Buna da dikkat edin. Ve planarya. En tipik örneklerinden biri de planarya. Çok manyak bir canlı bu. Bunda rejenerasyon sürekli vücut düzeyinde ve çok yüksek bir rejenerasyon yeteneğine sahip. Yani nasıl keserseniz kesin mutlaka bir şekilde solucan yeniden doğuyor yani. Çok manyak bir şey. Yeterli büyüklükte aldığınız her parçadan bu kendini yenileyebiliyor. Yeni canlılar oluşturabiliyor. Yani o kadar hayatta kalmak istiyor ki böyle bir yetenek geliştirmiş kendine. Boyuna da kesseniz, eline de kesseniz hiç fark etmiyor. Bu büyüyor tekrardan. Şimdi partenogenez birazcık garip bir kelime. Bu biraz kafa karıştırıcı olabiliyor. Çünkü hem eşey hücresi var, hem mayoz var, hem mitoz var. Ama eşeysiz üreme diyeceksiniz. Bu ne diyet, bu ne lahana turşusu. Böyle miydi bu deyim ya? Neyse, siz ana fikri anladınız. <laughs> Tanımı, döllenmemiş yumurta hücresinin mitozla gelişerek yeni birey oluşturması. E burada görüyorsunuz eşey hücresi var ama altını çiziyorum. Döllenmemiş. Yani ikinci bir eşey hücresi yok. Tek bir eşey hücresi aslında diğer bir hücre gibi, sadece döllenme ihtimali olan bir hücre. E, tek bir hücreden zaten bir bireyin var olması biz eşeysiz üreme diyoruz. Bu da aynı mantıkla. Ve aynı zamanda eşeyli üreyebilen canlılarda da görülebilir. İki tip partenogenez görülüyor genelde. Biri bal arıları, yaban arıları ve birçok karıncada görülen partenogenez. Bunda N kromozomlu haploid bireyler oluşuyor. Örnek olarak da bal arılarını vermiş. Burada kraliçe arının ürettiği, mayozla ürettiği N kromozomlu yumurta döllenmeden mitozla gelişip yine N kromozomlu erkek bireyler oluşturuyor. Ve bu N kromozomlu erkek bireylerin mitozla üreteceği spermler, çok enteresan, eşeyli üremede rol oynuyor. Yani aslında hem eşeyli üreme yapmış oluyor hem de eşeysiz üreme yapmış oluyor arılar böylece.
Şimdi diğer örneğe de geçelim. Sonra bunun arasında bir paralellik kuracağım daha iyi anlamanız için. Diğer görülen tip ise bazı balıklar, çift yaşamlı canlılar ve sürüngenlerde görülen diploid kromozomlu bireylerin oluştuğu. Yani iki N kromozomlu bireylerin oluştuğu partenogenez. Örnek olarak da kamçı kuyruklu kertenkele. Bunlarda erkek birey yok. Sadece dişi kertenkeleler var. Ve dişi bireyin mayozla ürettiği yumurtanın kromozomları iki katına çıkarak diploid hücre oluşturuyor. Ama döllenme yok. Bunu düşünmeyin. Ve bu diploid hücre, yani iki N kromozomlu hücre mitozla gelişerek yeni birey meydana getiriyor. E şimdi diyeceksiniz birinde neden iki N kromozomlu hücre oluşuyor? Yani birey oluşuyor. Diğerinde neden N kromozomlu birey oluşuyor? Şöyle açıklayayım. Hatırlayın. Bu erkek arılarda onların ürettiği spermler eşeyli üremede rol alıyor. Mayozun genel özelliğini düşününce zaten iki N kromozomlu bir hücreden N kromozomlu hücreler oluşuyor. Neden? Çünkü nesiller arasındaki kromozom sayısının eş kalabilmesi için. E, N kromozomlular birleşti, iki N kromozomlu oldular. iki N kromozomlular birleşti, dört N kromozomlu oldu. E, hep böyle artarak gideceği için artık canlılar da farklılaşacak. Böyle abidik gubidik bir şeyler olup gezeceklerdi yani. Mayoz aslında bunu önlüyor. Ve burada da erkek bireyin N kromozomlu olmasının sebebi yine aynı sebep. Nesiller arasında kromozomların katlanarak gitmesini engellemek. Ama burada zaten erkek birey yok. Yani bir döllenme olmayacak zaten. Bu yüzden direkt iki N kromozomlu birey oluşturuyorlar. Ve her zamanki gibi bu sefer ekleyeceğim. Gerçekten hemen gidip ekleyeceğim <laughs> kavramları. Sizin için Quizlet hazırladım. Buradan ulaşabilirsiniz ona. Ve her zamanki gibi sorularınız olursa Instagram hesabımdan veya yorumlar yaparak bana sormaktan sakın çekinmeyin. Eğer size bir Fatma Cansu cevap veriyorsa büyük ihtimalle o benimdir. Yani demeyin kim bu diye. Bu haftalık da benden bu kadar. İyi çalışmalar.